Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video var. Bugün Maviş'i çekiyorum. İnanmazsınız ama şu güzelliğin, çiçeğin ne kadar tatlı olduğunu bilemezsiniz yani. Dünyanın en tatlı kuşudur maşallah deyin ona. Şu an o böyle suratıyla size abone olun, abone olun, abone olun diyor. Ve o yüzden de bu güzel suratıyla size bakıyor. Değil mi Maviş? Bakın abone olun diyor. Duyuyor musunuz? Abone mi olsunlar? Abone olun diyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Neyse biz videomuza geçelim. O nasıl bir bakıştı Maviş? Tamam canım. Oy benim güzelim. Şimdi kuşumun vitaminlerini ve yiyeceklerini göstereceğim. Açılırsa. Böyle bir yulaf tohumu var. Böyle sade yem aspor var. Sağlıklı yaşaması için iyi markalı vitamin var. Kalamar kemiği var. Toz vitamini var. Ve böyle gördüğünüz gibi toz vitamin, B vitamini, kalamar kemiği, sade yem aspur ve yanında da yulaf tohumu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsi burada. Hepsi burada bir arada. Kuş tayfa. Dararararam. Gel mavişim. Yemeyecek misin? Gel oğluşum, sen öyle kenarlarda niye oturuyorsun böyle? Arkadaşlar abone ol bakayım. Allah Allah. Oğlum telefona bir şey olacak. Dur, yem olmuş. Ay. Dur ısırma. Gel. Gel oğluşum. Oy benim canımın içi. Gel bakalım. Gel. İlk oyun alama, yeme mi dalama. Yem istiyorsun belki de. Ay, yemin içine nasıl girdin sen? Bekle, yemliğini alalım. Hop. Hop. Kon. Ve ye. Tam birazcık ye. Oy. Bir şuradan çıksam. Ben seni böyle uzaktan çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi kapıdan çıkacağım. Ve gizlice de Maviş'i izleyeceksiniz. Bakalım neler olacak. Hadi bekleyin. Ve görün Maviş'i. Birazcık yakınlaştırıyorum. Maviş! Oğlum. Heh, şöyle şuraya koydum. Dur. Bir dakika.
Koyamadım arkadaşlar ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, çok pardon. Hah. Görüyorsunuz değil mi mavişi? Tamam, ben çıkıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Neler oldu? Bir söyleyin bakalım. Neyse, ben video bitince göreceğim olanları. Maviş oğlum. Yemini güzelce yedin mi oğlum? Yemini güzelce yedin mi? Öp arkadaşları. Öp hadi. Tamam. Bakalım su içecek mi? Ama onu da videoya almayacağım. Zaten benim elimden içer o. Susadın mı yoksa Maviş? Dur, burayı iyi çekmeliyim. Su içişi çok güzel oluyor olursa bile. Gel. İçecek mi oğlum? Oh. Daha içecek mi? Gel hadi iç. Hadi iç oğlum daha. Gel hadi. İçecek misin? İyi madem. Bak, bol çeşitli yemin var. O zaman yemini ye. Heh. Suyunu da içtin. Aferin oğluma. Bir dakika. Şimdi kuşun arkasına bir şey koyayım da videoya alsın. Evet. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Kuşu görmüyorsunuz değil mi? Böyle dururken birazcık havada oluyor.
Oldu mu? Arkadaşlar oldu mu? Tamam. Yükseğe çıktı birazcık. Tamam, şimdi ben gidiyorum. Siz kuşa bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Kuş ne yaptı? Aa. Kuş yemlikten gitmiş. İnanmıyorum ya. Neyse. Ben alayım bunu. Nasıl gittiğini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Madem buraya gidesi varmış. Bir tane daha su içirmeyi deneyeceğim. Hem orada keyfi yerindeyken daha kolay içebilir. İçecek misin? Hazır su bu. O yüzden tadı güzel oluyor. Gel hadi iç. İç oğlum. Hadi iç. İçmeyecek misin ya? Of. Hiçbir şeyi içip yemiyorsun. Bak burada bol bol yem var. Hiç canı çekmiyor mu? İyi madem. O zaman bir de böyle. Bir dakika. Ay benim canım.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Artık görüşürüz. Bu videomuz da burada bitmiştir.
Evet arkadaşlar. Mavişimizin saçlarının uzun olduğunu görüyorsunuz ve videomuzu da burada bitiriyoruz. O zaman öbür videoya görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Güle güle. Oy oğlum dur annem. Annem dur.